Babaanne bayramını tebrik eder, ellerinden öperim.
Bayram mübarek olsun de.
Allah tekrarına nasip etsin.
Başka hemşerilere? Başka hemşerilere?
Yukarı mahallenin hepsine.
Cümlesine selam, kalanların hepsine selam.
Hayatiye de, hayatiye de.
Anama babama cümlesine selam, ellerinden öperim.
Doğru mu ya?
Emine selam söyle, Nuriye'ye selam söyle. Hepsine bol bol selam. Hepsinin bayramlarını tebrik eder. Köyün cümlesine selam söyle.
Bir dakika abi şu. Gel.
Bir de Rami dayı'ya sor bakalım, Rami dayı ne diyecek?
Asiye Hanım, annene babana selam söyleyecek misin?
İyi yolculuklar, çok çok selam söyle.
Ha. Başka? Bayramlarını kutlamayacak mısın?
Bayramları kutlu olsun, ellerinden öpüyorum. Babası. Yok diye. Hadi. Alıyor musun hakikaten?
Tabii.
Hadi. Hepsine selam söyle. Döndü neneme, Mustafa amcama, kaynanama,
Başta şey yapacağım.
Yok.
kaynatama, anneme.
Bir şey söyleyeceğim.
Beni soran sana bakın bir şey söyle de arkasından.
Baş tarafa çekiyoruz yani.
Baştan çektik işte.
Hacı'yı da gör. Hacı'yı da gör.
Turgay, keseceğin de bana haber ver.
Hacı'yı da gör.
Haber ver, bir şey söyle. Yayınlar senin olsun.
Rami abi sen köye gitmiyor musun?
Hayır, hayır.
Aşağı yukarı mahalleye ne söyleyeceksin?
Yukarı mahallenin hepsine selam diyor.
Yukarı mahallenin hepsine. Bol bol.
Hayat abi mi?
Selamla Hayatiye de.
Recaiye.
Ben avrat alıverdim ona ben Hayatiye. Almanya'dan getirdim.
Tıkılıyor, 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 tıkırtı kopsun. Hadi tıkın batı inşallah. Naciye ablaya sor, Naciye ablaya.
Mehmet dayı nasıl der?
Ha. Söyle bakalım ne söyleyecek?
Mehmet dayı nasıl der?
Anası yok, babası yok daha
Anası babası burada. Ama anası köyde seyredecek şimdi seni, olur mu? Gözlüklü seni dost.
Şimdi yolda giderken seyredeceğiz.
Şimdi burada da seyrederiz.
Asya gidiyor. Gidiyor adam.
Ben de geçeyim şöyle de ben de.
Şu benim kızımı aldı, anneannesine göster. Düştü görmedi. Bak bak anneannene göster.
Bak kızım, bak kızım, bak.
Bak düştü görsün seni. Ha. El salla. Selam söyle anneannene. Selam söyle. Bak sen buraya bak, videoya bak. Tabii canım. Sen ha. Yok başka ne işim var lan benim.
Bacanak ikimiz al.
Şu otobüsün
O girer o. O da bunun oğlu.
Ay biz robotun kopayı gidelim.
Dayı o ne sarımsak mı?
Babaanneye göstersinler göstersinler iyice dertlensinler.
Ne yapacağım sarımsağı ya? Vallahi kaç para kilosu?
Kilosu 200.
Hepsini mezara git, hepsini.
Hesap mı söyledi?
şöyle açın da bir de otobüsün önünü açın. Şöyle otobüsün önünü açıverirsiniz.
Şöyle fırının önüne beraber.
Dayı bırak
Şeye kadar.
Bacanağım bak.
Satı gel.
Dayı. Şuraya dayı
Kim gidiyor enişte?
Vallahi biliyorum.
Şu Bayramcam gelsin.
Kim var?
Çağırı ver hacı işe.
Yok yok bir şey yok.
Hemen.
Oo Dursun Bey sen de gel.
Gel ya. Bir dakika, bir dakika bir ya.
Tamam abi.
Dışarıda dışarıda. Evet yürüyelim yürüyelim yürüyelim. Yolu açalım yolu açalım.
Hadi beyler fazla fazla açın bakayım.
Evet. Yolu açalım yolu açalım.
Efendim.
Kamil nasihat gelmiştir.
Yolu açalım şöyle. Hanımlar hanımlar yolu açalım hanımlar.
Beyler.
Abla. Abla.
Biraz kenara biraz kenara şöyle. Devam et.
Kızım böyle de konuş.
Devam et.
Ne olsun ya? İçi bağlı. Bu biri mi çaldı?
Ne olacak?
Nereye Ben şunu bir soğuk sola da koyacağım. Nereye getirecek?
Yok.
Araba
Arabada giderken seyredecek.
Sen niye gidiyorsun? Turgay da arabayla uğraşır Allah Allah.
Tebrik et.
Bunu nereye koyarsan sen bak ya buradan al. İçi çantayı al şey.
Ha, burada verdi var.
Ha.
Arabada çekirdek yemesinler söyle de.
Sibir sibir.
Dayı köye bir haber gönderecek misin?
Hemşehrilerimizin hepsine selam söyle. Bayramlarını tebrik ederim.
Köyü artırdım ben.
Bizden de aynı zaten söyledik. Tüm komşularımıza. Firma yerinden tut.
Bacana bak.
7 lira kadar.
Oraya bak. Ulan gibi çekersin, hayrola.
Akşamleyin videoda seyrettirir.
Benim araba çalma dedi. Ne gibi çekersin, gibi çekersin. Lan oğlum ha, Hamza. Bayan oldu, bir oğlu var zaten, değil mi? Uzaktan var. Çabuk arıyor. Peki gelinler sağ olsun. Hepsi gelinler. Böyle bugün ama var yalan.
Ya oğlum şunun dikilişine bak Allah aşkına.
Ya o vardı, kamerayı altında.
Peynir yok mu
Nerede?
Söyleyecek misin İstanbul'a gidince? Selam filan yok mu? Niye? Niçin? Efendim? İsim olarak sayabileceğin kimseler var mı? Mesaj filan gönderecek misin mesaj? Biraz yaklaş, ondan sonra söyle selamını.
Benden de selam. Işığa karşı oluyor mu? Peki.
Emin abi geliyor aşağıda.
Arabayı almaya mı geliyor acaba?
Lütfen.
Ha?
Bilmem.
Geliyor mu? Çekelim onu.
Mehmet abi nasıl çıkacak buraya? Buraya abi nasıl çıkacak? Buraya. Çok yer var burada sarılık ya. Öyle mi?
Şu eski evlere bir çek bari de ibret olsun işte. Şunlara baksana. Yıkılıp gider iyice.
Bir de burası.
Senin lakabına ne derler?
İsmail Özdürek.
Ha. Hani senin bir de lakabın vardı, lakabın.
Oldu ya.
Adobu derler.
Niçin Zobu derler sana?
İsmail'in kızı dedi.
Ha. İsmail amca. Senin kaç tane çocuğun var?
5 tane.
5 tane. İsimlerini say bakayım.
Dürüye, Şükran, Mukadder, Mehmet, Muzaffer.
Ha. Ha. Evet. Ha. Ha. Kaç tane torunun var?
15 tane var.
15 tane kadar.
15 tane var.
İstanbul'daki torunlarını tanıyor musun? Biliyor musun isimlerini?
Tanıyorum.
Ha, biliyorsun. Hadi bakalım çocuklarına ne söyleyeceksin İstanbul'a gidince?
Çok çok selam söyle. Yalnız Mekke'ye gelmiyorlar. Bayrama gelmiyorlar. 11-12 senedir. Ben burada üzülüyorum. Fakat onlar da evlatları var. Onlar da ana baba olduğunu sonradan görürler.
Ha.
Ha, bu kadar.
Başka?
Başka ne diyeyim ben?
Bu senin yalnız oğlan oradaki işçilere çok takılıyor. Kimisinin arkasına hamur yapıştırıyor, kimisine çelme takıyor, kimisine
Her sesine eğlenir o Mehmet Kerli.
su dök. <laughs>
Bol bir şey yok. Yalnız o şeye çok selam söyle.
Kime?
Uy, bacanak bacanak.
Bacanak, bacanak Mehmet'e.
Bacanak var ha.
Satıya, Satıya.
Satıya, Mehmet Satıya.
Ha. Satıya çok mu selam söyleyeyim?
Ha, çok çok selam söyle. Mektuplarını aldım.
Ha.
Çok da selam söyle.
Oldu. Şimdi sen geç bakalım.
Ya ayak yerine hep var bu kapı bidonuna.
Ha? Ne diyeyim?
Bidonları da söyle.
Anlamadım dedi.
Bidonları da söyle dedim.
Ha, yoğurt bidonlarını sade göndersin.
Ha.
Ha, bu 50 sefer mektup yazsın.
Ha.
Vallahi yazıklar olasın onlara. Çok çok selam söyle.
Oldu. Evet.
Sadalet.
Nene hadi bakalım senin lakabına ne derler?
Ali Bey'in kızı derler, Zobu'nun karısı derler, Mehmet'in anası derler.
He.
Hükümetin de anasıyım.
He.
Bu kadar o hükümet o ana. Ankara'nın danasıyım. Torunları sorarsan hepsinin içinde bir tatlı Kerim Hanım var, dilli Kerim Hanım.
He.
O daha başka. Evlatları işte Mehmet'in kara bıyıklı Mehmet'im. Hiç anasının yanına gelmeyen Mehmet'im. Ana ne yapar biliyor Mehmet'im. Anam bir anam var, sabah yatıp akşam kalkar, anam akşam yatıp sabah kalkar. Ömrüyle dua ederdiğim cümleyle Muhammed ümmetin ordularıyla başına dişine bir ağrı durmaya. Ulu bayramlarınız mübarek ola, biz siz geçenlerin. Biz bol bol ağladık anam, başka bir şeyimiz yok. Çok çok selam. Sonra da meydana gelen Cengiz'ime de selam, büyükleri de. Abilere selam, yengelere selam. Daha ne diyeyim hadi.
Bu adam dilleri tutuldu mu?
Hiç olmazsa gelsinler biraz dut yesin Mehmet.
Dedim az önce dedim.
Söyle söyle bayramlar sayesinde söyle.
Dut yesin, dut.
Kara Mehmet'e başka bir şey söylemeyecek misin?
Ne söyleyeyim? Evvela Allah'a emanet, sonra bu emanet, işte koydum.
İşte akşamleyin gelir amca. Gel bakalım şuraya, sen de çık. Sen de çık. Sen de çık. Sen de gel bakayım. Hadi şimdi bir sarılın birinize, birbirinize. Ayıp olur mu? Göstereceğiz orada. Nene ama bak ya ayıp olur mu ya? Hadi hadi bak senelerdir beraber kaldınız. Ha.
Ama benim arkadaşım bu.
Ha.
Ha, bu ölüverdi, ben de öldüm.
Ha. Ha. Siz ya siz. Ha, çok güzel. Evet Ali Bey'in kızı, siz ne diyorsunuz?
Ne diyelim işte, biz münasip, siz münasip gördük, biz de münasip gördük.
Başka bir bakan yok.
Ha. İsmail amca için ne diyorsun? Bunca senelik hayatınız beraber.
Oy, avazısını gösterme ardına öyle kovayım.
Ha.
Evlatlarımın tadını görmeyeyim.
Ha. Bir şöyle sarılın hemen bitsin bu iş. Hadi. Ha. Evet. Başka kimin var İstanbul'da teyze?
Selahattin Kara.
Kim var? Sizin?
Millet olamaz, arayımın Hanım var, Selahattin var, İbrahim Şahin Gaylım.
Evet, başka başka? Onlara bir şey söylemeyecek misiniz?
Selam söyle.
He?
Çok çok selam. Hadi güle güle.
Oldu. Hadi.
Bela verme.
Amin cümlemize.
Nişanlı değil mi bu? Hadi ben bizim akrabamız nişanlı öyleyse. Değil mi?
Sizin isimlerinizi söylemediniz yalnız.
Bunun Ercan'ın Çavuş, Ercan Çavuş'un Allah hanımı.
Ha.
Hadi sana verecek bir geçti.
Sizin isminiz ne?
Emine Kara gider o Kazım Hüseyin, o bile bir saat.
Tamam da senin lakabına ne derler teyze? Beter'in kızı mı derler?
Aman aman ne yaparım seni oğlan, sen kaçırın kulağına.
Bahçeyi 1968 senesinde başladım. Bir hayal gibi başladık. Acaba olur mu olmaz mı diye. Fakat seneler ilerledikçe bize de bir heves geldi. Daha güzel yapmak için gereken çeşitleri tespit ettik. Sağdan soldan soruşturduk. Biraz da bazı tecrübeli kimselerin fikrini aldık. Her sene ilerleyen senelerde eksik noktalarımızı ve memleketimizin arz ve havasını, iklimine uyan çeşitleri devamlı aşı ve değiştirmek suretiyle ilerletmeye çalışıyoruz.
Evet, başka?
Evet, öncelikle elma, kiraz, vişne, şeftali, ayva. Memleketimizin iklimini seven, havasını seven çeşitler bunlar. İlerisi için inşallah daha zamanın şartlarına göre daha değişik türlerde inşallah aşılayacağız.
Bu
7 dönüm. Fazla büyütmeyi düşünmüyorum. Daha kaliteli meyve yetiştirmenin inşallah çabasını sarf ediyoruz.
Ne
Düşünüyorsun ileride?
İleride bir sera düşünüyorum. Yahut camaken olarak. 2 ay evvel bazı sebzeleri ve 2 ay sonra da yani iklimimizin artık yetiştirilmez hale geldikten sonra 2 ay evvel, 2 ay sonra da 4 ay en azından cevizi de dışarıda bir şey olmadığı zamanlarda serada yetiştirmeyi amacı diyorum inşallah.
Mehmet Ali,
Memleketimiz için gerçekten övünülecek bir yer. Arkadaşım gerçekten büyük emekler vermiş. Bunun karşılığını inşallah ileride alır, muvaffak olur. Bu da memleketimize, köyümüze bir örnek oldu. Bunun sayesinde birkaç arkadaşlarımız da böyle atılımlar yaptı. Böyle bahçeler yapmaya çalıştı. Bunun sebebi de gerçekten Hacı Bayar'dır. Hepsi, herkes buna çok teşekkür etmesi lazım. Hepimiz için, köyümüz için gerçekten büyük bir nimet. Bu nimetin de kıymetini bilmemiz lazım.
hiç kiraz yemiyorsunuz ama sanki kıtmış gibi davranıyorsunuz.
Arkadaş zarar etmesin diye yemiyoruz diye. <laughs>
Arkadaş zarar etmez, Allah daha çok verir.
Evet tabii.
Verir verir. Şafii diyor, birini getirir götürür.
Allah her şeyi gönlünüzce versin.
Bir getirir diyor.
Amin.
Evet, o Cenab-ı Allah onu. O zaten yok diyenlerin yine icabında bak vermiyor yani bize veriyor Allah çok şükür.
Yok diyene zaten yok vermez.
Tabii. Diğer çeşitlere de şey yapalım Turgay.
Peki şunu şöyle bilelim. Şunu ekmezsen biçebilir misin?
Ben mi?
Ha, yedirirsen yersin abi.
Onun gibi. Evet Allah bizim burada o sorun değil.
Yersin.
Bizim burada sorun değil.
Cenab-ı Allah verir.
Ha? Yok sen
Kiminle gelen kiminle?
kiminle bir gazoz içeceği 10 tane kiraz.
Akşam bunlar gitti.
O buradan kopya. Hangi istedim
Çok kiraz olan bir yere duracaktınız.
Arkadaşım, seni bu güzel ağaçları yetiştirmekten dolayı tebrik ederim.
Canlı canlı.
Fakat bu ağaç
Teşekkür ederim. Sağ ol.